Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle L P S paketi açacağız. Bu sefer LOL şeyi gibi yapmaya çalıştım. Peki yapamadım ama. Ee, ben önceden hep böyle bebeklerin şeyinden yapıyordum. Bebek dediğim eski minişlerimden yapıyordum hep paket açmayı. Bu sefer yeni minişler ve yeni eşyaları var. O kadar da iyi değiller ama yine de ben çok seviyorum. Bence iyi. Ben kamerayı ayarlayayım, geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hazırladım ama yerde çekmeye karar verdim çünkü orada tutacak bir şey bulamadım. Şimdi başlayalım. Burayı elle açabileceğiz. Şu arkası çok kötü oldu. Eh. Eh. Bırakmıyor. Evet arkadaşlar. İlk şöyle şeyimiz, paketimiz. Hepsini bir açalım. En sonunda da hep beraber şey yaparız. Şu makası şuradan şöyle bir çekeyim. Bir şey daha. Altlarında mini yazıyor şöyle. İkisinde de yazıyor. Çünkü bunlar genellikle eşyaları ben de içinde hep karıştırdım. Hangisi hangisinin de bilmiyorum. İyicene karıştırdım paketleri. Şunları şöyle koyalım işte. Şöyle. Eşyalar iki taneydi. Şimdi minişlere geçeceğiz. Biri tam miniş sayılmaz ama yine de olsun. Ben miniş diyorum. Çok tatlı çünkü. İki tane de burada böyle büyük var. Yani büyük olduğunu şöyle anlayabiliriz. <laughs> Bayağı. Arkadaşlar ben bir durdurayım çünkü burası aşırı çöp oldu. Çöpleri atıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ben ilk önce eşyalarından başlamak istiyorum. Ee, eşyalarını seçeceğiz. Ve minişlerin ismi belli değil. Yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Söyleyemedim. <laughs> Şimdi ya ben bunu sanki önceden kullanmıştım herhalde. Ama şimdi oyuncak olarak kullanıyorum. Bu önceden bebişti. Ve bir tane de taç çıktı şöyle. Şöyle. İnşallah gözüküyordur. Konuşmayı <laughs> unuttum arkadaşlar. Elimle de açabilirim ama zımba olduğu için korkuyorum elimi acıtabilirim diye.
Ya ayıcık. He. Gözleri niyeyse turuncu. Evet arkadaşlar, şimdi iki tanecik minişimiz kaldı. Oo. Bunu seçmek istiyorum. Evet arkadaşlar. Ee, tada! Aa, arkadaşlar aa, bu büyük miniş. Bildiğimiz gerçek miniş. Aa, ama asetonla sildim yüzünü falan. Ondan sonra çizildi, bir şeyler oldu. Göz yaptım yeniden. Ondan sonra böyle Mısırlıya benzedi. İsmini koymanızı çok isterim. Yorumlara yazın lütfen. Bunu böyle koyalım. Başka bir şey var mı? Böyle. Yok. Tamam, sıra bunda. Evet, bunun ne olduğunu biliyorum ben çünkü son bu kaldı. Şöyle. Zımbayı kesmek istemiyorum. Umarım siz de görebiliyorsunuzdur. Ve bu çok tatlı. Ben bunu çok seviyorum neyse. Şöyle göstereyim. İşte miniş olmayan bu. Ama çok tatlı. Aynı minişe benziyor. Kameradan belki anlaşılmaz ama çok güzel yani. Seviyorum ben bunu diyelim. Ve ben şimdi durdurayım. Yine burada çöpler oluştu ve e, eşyalarını falan her şeyini düzenleyip geliyorum arkadaşlar. Şimdi durduruyoruz. Evet arkadaşlar, düzenledim ve arada ne buldum? Bunu da koymak istiyorum. Cesur. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle sırayla göstereceğim çünkü yukarıdan pek iyi gözükmüyor. İlk öncelikle minik bir taç. Şöyle prenseslere layık. <laughs> Ondan sonra güzel bir oyuncak. Şöyle. Yani ben buna ayıcık diyorum. <laughs> Ve minik bir kedi. Bunu da oyuncak olarak kullanacağım arkadaşlar. Bunun daha moru var. Bir tane daha aynı renkte var. Aa, böyle işte. <laughs> Zaten bunları şöyle tanıttım. Siz de gördünüz. Aa, artık videoların içinde bunlar da alacak.
Ee, çok hızlı bir şekilde yorumlara yazmanızı istiyorum. Çünkü siz yorumlara yazana kadar ben bunlarla video çekemeyeceğim. Çünkü ben ismini koymak istemiyorum. Sizden istiyorum arkadaşlar. Zaten Cesur'u tanıyorsunuz, her videoda olmazsa olmazımız. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Ee, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Lütfen şunların ismini de unutmayın. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım sizi mutlu edebilmişimdir. Görüşürüz.